Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Sağlığınıza dair her bilgiyi alabileceğiniz Başkent'te Sağlık programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz gündemimiz deprem sevgili izleyiciler. Büyük bir afet yaşıyoruz ülkece ve tabii ki deprem sürecinde ve sonrasında karşılaşabileceğimiz pek çok farklı sağlık sorunu var. İşte biz bugünkü programımızda akciğer sağlığımızı konuşacağız. Hem akut hem de kronik dönem içerisinde nelerle karşılaşılabilir, alınması gereken tedbirler neler? Önemli sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı ve aynı zamanda Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Şule Akçay hocamız bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tabii hocam gündemimiz malum.
Evet.
Büyük bir afet yaşadık hocam. Aslında tabii bu nasıl atlatılabilecek onu da bilmiyorum. Gerçekten sağlık yönünden de pek çok farklı konu var, konu başlığı var. Aslında biz sizinle de tabii ayrıntılı konuştuk, izleyicilerimizi de bilgilendirmek istiyoruz ki hem kısa dönemde hem de uzun dönemde karşılaşabileceğimiz pek çok sağlık sorunu var. Bunlardan biri de akciğer sağlığı, çok da önemli. Hocam bu hastalıklar için bu dönemin getirdiği riskler nedir? İlk olarak isterseniz bu konuda bilgiler alalım sizden.
Tabii. Tabii ben de e, çok üzülerek e, aynı girişi yapmak durumundayım. E, sadece afetzedelere değil, aslında bütün ülkemize başsağlığı diliyorum. Gerçekten hepimizi derinden etkileyen ve e, telafisi nasıl mümkün olacak kaygısını derinden yaşatan bir dönem yaşıyoruz.
Yaşadığımız, evet.
E, daha önce sizinle defalarca program yaptık. Hiçbirinde ben bu kadar yüklü ve bu kadar üzgün gelmedim ben karşınıza. Gerçekten çok gerginim.
Evet, evet hocam anlıyorum sizi.
Ee, e, şimdi tabii çok yoğun sorumluluklarımız var. Ee, biz özellikle göğüs hastalıkları hekimleri olarak herkes kendi cephesinden bakıyor. Ee, biraz önce söylediğiniz gibi bizim oldukça geniş bir üye profilimiz var. beş binden fazla üyemiz var Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği olarak. Başkent olarak Adana'da hastanemiz var ve Adana'da deprem bölgesinde göğüs hastalıkları açısından bize yüklenen sorumlulukları en azından uzaktan bile olsa küçücük dokunuşlarla ne şekilde hafifletebiliriz?
Tabii. Evet hocam.
Hesaplarımız bu yönde ve e, Akciğer sağlığı depremde çok olumsuz etkilenebilecek bir sağlık. Hastaların kaybı neden olur? Ya e, solunumları durur, boğulmadır diğer e, ismi, ya da e, dolaşımları durur, kalpleri durur.
Hı hı.
E, solunum organı bronşlarla, ağızla direkt dışarıya açık bir organ. Dolayısıyla hava yollarımız herhangi bir e, olağanüstü durum olmasa bile, olağan durumlarda bile dışarıya açık olduğu için kışın soğuk havalarda çok e, fazla hastalığa maruz kalır. Bizim kronik hastalıklarımız vardır. Koah gibi, astım gibi.
Evet hocam. Evet.
E, onlar gerçekten e, soğuk ve kuru havayı hiç sevmezler ve atak geliştirirler. E, geniş bir astım ve koah popülasyonu var ülkemizde. Yani sık rastlanan hastalıklar. Hatta bu olağanüstü durum olmasaydı, biliyorsunuz bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü'ydü. Biz sigara konusunda mesaj verecektik. İşte bu sigara içen popülasyonda gelişmiş hastalıklar bunlar ve koah, astım o bölgede de çok.
Evet.
Kronik hastalıklar olduğu için ataklarla seyredebilir.
Nasıl? Evet.
Ee, tabii ki geniş bir bilgi paketi sunmak, okumayı zorlaştırmak hedef değil ama çok acil girişimler neler yapılabilir? Ee, bu hastalar e, enkaz altından kurtuldular e, ama akciğer sağlıkları bozuldu ise ilaçlarına ulaşmaları da mümkün değil.
Evet.
Hepsi göçük altında kaldı. Çok hızlı ilaç ikmali yapmak durumundayız. Hava yolu açıcı ilaçlarını hızlıca, ki şu anda inanılmaz bir yardım kampanyası sürüyor.
Çok.
Türk Eczacılar Birliği de bölgeye tırlarla gerçekten ihtiyaç olan ilaçları iletiyor.
Türkiye'nin dört bin yanından. Evet hocam.
Ve uzmanlık dernekleri de bizim açımızdan neler gerekebilir listelerini tabii ki iletiyor. Hava yolu açıcı ilaçları mutlaka vermek ve oksijen durumunu özellikle çok basittir. Parmak ucundan bakılacak, işte sahra hastanelerinde hatta işte açıkta bile yapılabilecek bir ölçüm. Oksijen düzeyi bakılarak bu hastaların ve sadece basit steteskop denilen aletle de e, hava yollarının daralıp daralmadığını ölçebilmek mümkün ve çok hızlı hava yolu açıcı ilaçların uygulanması gerekiyor.
Mümkün.
Hatta çok yarı, e, çok hızlıca biz acil girişim algoritmaları, yöntemleri e, yazdık ve hızlıca servis edeceğiz yarın. İki gün içinde, aslında dört gün oldu depremden bu yana ama dört yıl olmuş gibi. Yani her yaptığımız çalışmada geciktik kaygısını da yaşıyoruz, doğru.
Evet, tabii.
Ama bir revizyon ihtiyacı, bunlar hepsi servis edilecek ve bölgedeki doktor arkadaşlarımız e, en azından düşünme kapasitelerini biraz kolaylaştırmamız lazım. Çünkü sadece fiziksel enkaz veya fiziksel sorunlar değil, çok büyük manevi bir enkazla karşı karşıyayız ve o demoralize arkadaşlarımıza biz bir nebze yardımcı olabilir miyiz diye düşünüyoruz.
Değil hocam, değil. Tabii ki, tabii ki. Destek.
Bu tür algoritmaları hazırladık koah ve astım için. Başka dikkat etmemiz gereken ne? İnhalasyon hasarı. Şimdi barınma ve ısınma en büyük ihtiyaç beslenmede tabii. Barınma ve ısınma amacıyla kullanılan sobalar, katalitikler, gaz sızıntıları, Hatta karbonmonoksit kokusuz bir gazdır. Sızıntı kokusu olmaksızın inhale edilebilir, zarar verebilir.
Algılanmayabilir değil mi hocam?
Zarar verebilir.
Evet.
Karbonmonoksit zehirlenmeleri ki maalesef eski depremlerden de kötü e, şeylerimiz var, deneyimlerimiz var. Yangınlar ve yangın olmasa bile karbonmonoksite maruz kalan kişiler karbon sobalardan, evet, e, aynen öyle.
Sobalardan belki değil mi hocam? Evet, bacalardan.
Onun için havalandırma ve o bölgede karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı etkin önlemler alma çok önemli. Karbonmonoksit zehirlenmesi de yine oksijen düzeyinin ölçülmesi kadar basit, basit bir yöntemle saptanabilir.
Öyle mi? Hemen saptanabilir.
Evet, kişinin e, morarması şart değil. Çocuklar ve yaşlılar da bazen sadece bilinç bulanıklığıyla akciğer sorunu ortaya çıkabilir. Karbonmonoksit veya karbondioksit zehirli gazları kandaki karbondioksit düzeyini yükselterek bilinç kapalılığına neden olabilir.
Evet hocam.
Hani diğer hiçbir bulgu olmaksızın eğer bilinci açık bir kişi yarı uyur durumda zor uyandırılıyor veya bilinci kapalı noktaya gelmişse bu da çok önemli bir sorun.
Bir belirti.
Evet, evet. Onu oksijen takviyesiyle ve ilk yardım sonrasında çok hızlı bir üst merkeze sevk etmek de gerekebilir. Buna ilişkin özetle anlatıyorum ama algoritmaları biz arkadaşlarımıza ulaştırmak üzereyiz. O yöntemler Covid'de çok işimize yaradı. Covid'de de bütün arkadaşlar hangi yol haritasını izleyeceğiz diye düşünüyorlardı biliyorsunuz. Bununla ilgili bakanlığın çok hızlı kaleme aldığı ve servis ettiği rehberler bütün hekim arkadaşlar için bir yol haritası oldu. Ve tedaviler yapılabildi, düzenlemeler yapılabildi.
Tabii, tabii hocam.
Şu anda ihtiyacımızı bu noktada gidermemiz lazım. Yine solunum sistemi enfeksiyonları. Yani şu anda su...
Ve akciğeri etkileyen değil mi hocam? En önemli enfeksiyonlar.
Aynen öyle. Tabii üst hava yolundan tutun zatürreye kadar ilerleyen bronşit, alt solunum yolu enfeksiyonları bu dönemde çok sık olabilir. Covid tamamen izole edilmiş, ekarte edilmiş bir sorun değil, var. E, influenza bu kış bizim birazcık fazlaca uğraştığımız bir e, solunum yolu enfeksiyonu oldu ve diğer solunumsal virüsler. Tüm virüs panellerine oralarda bakabilmek mümkün değil ama grip semptomu olan kişilerde teste ihtiyaç olmaksızın direkt ampirik hastayı rahatlatmak için acil tedaviler verilmesi lazım.
Evet hocam.
Bunlar antibiyotikler ve antiviraller ki o bölgeye ikmali sağlanıyor bu ilaçların. Dolayısıyla onları hekim arkadaşlar ilk tanıyı düşündüklerinde tedaviye başlamaları lazım.
Öyle mi?
En erken antibiyotik başlandığında en erken yanıt alınır. Solunum yolu enfeksiyonu gecikmeden, e, solunum yolu enfeksiyonu düşünülen olgularda.
Gecikmeden.
Bir de hocam tabii şöyle bir ayrımı da belki yapmak zor olacak.
Ateşi yüksekse,
Yani acaba hani biz hep bunu konuştuk sizinle. Antibiyotiğin yeri var mı değil mi? E, bu tür durumlarda ya da ne durumlarda hani kullanılıyor?
işte hangi kriterlerle ampirik dediğimiz e, testlere hızlıca bakılabilenlerde mesele yok ama e, ihtiyaç duymadan ampirik tedavi başlanan, e, antibiyotik başlanan durumlar hangileridir?
Hı hı. Durumlarda, evet. Durumlar oluyor, evet.
Yüksek ateş, öksürük, hırıltılı solunum, renk değiştiren veya miktarı artan balgam, nefes darlığı, derin nefes almakla batar tarzda yan ağrısı gibi bu solunumsal semptomlar varsa zaten hekim antibiyotiğine başlaması gerekir.
Durumlar.
Pnömoni dinlemekle bile tanı konabilen bir, evet, zatürre, zatürre hastalıktır.
Anlaşılıyor değil mi? Zatüre hocam.
E, dinleme alanlarında bizim özel solunum seslerimiz vardır. Hani çok girmeye gerek yok. Hekim bunu çok rahatlıkla tanır. Yani branş hekimi olması şart değil, her hekim bunu tanır. Ve hangi antibiyotiklere başlamam gereklidir soru işaretini de giderebilmek için biz hani oradaki tedavi isimlerini, antibiyotik isimlerini dahi yazma ihtiyacı hissettik dediğim gibi.
Bu şeye yaptınız değil mi hocam, bu planlamayı?
Düşünmeyi, evet, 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 düşünmeyi hızlandırabilmek, tedavi hızlandırabilmek açısından. Akciğerler hakikaten çok etkilenebilecek organlar.
Çok kritik de bir organ diyebiliriz değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Hayati bir organ tabii ki.
Çok. Yani tabii ki tüm organlarımız çok kıymetli ama yani solunum diyoruz hocam.
Aynen öyle. Solunum işi, evet, bir dakikadan daha uzun süre nefes almazsak hayatımızı kaybederiz. Dolayısıyla kesintisiz faaliyet gösteren organlar hangileri derseniz kalp ve akciğerler.
Tabii. Akciğer.
Yani böbrek yetmezliğinin artifisiyel desteği var, diyaliz.
Tabii.
Olmasın tabii ki. Yani diğer organlar ve diğer hastalıkların hepsi benzer öneme sahipler. Ama akciğerler hakikaten solunum ve dolaşım faaliyeti yaşamsal iki faaliyet olduğu için çok çok önemli. Depremde de zarar görebilecek iki ana organ kalp ve akciğerdir.
Unutmayalım, unutmayalım.
Kesinlikle bu akılda tutulmalı. Ee, bir de emboliden söz etmek istiyorum.
Lütfen. Evet hocam.
Ee, pıhtı, pıhtı.
Pıhtı değil mi?
Şimdi depremde hasarlanmak e, bütün organlarda, özellikle ekstremitelerde biliyorsunuz söz konusu, bacak ve kollar. Ve e, hasar görmüş, hatta maalesef amputasyona gitmiş olgular var. Bacakları kesilmiş e, deprem zararı nedeniyle. İşte o damar harabiyetleri venöz trombüslere yatkınlık neden, e, sebebidir. Yani damar içinde toplar damarlardaki pıhtılar oluşabilir. O da emboli için zaten ana predispozan faktördür. E, o tetikler ve akciğer embolisi gelişebilir.
Ve hep, hep e, sıklıkla da akciğere gidiyor herhalde değil mi hocam?
Aynen öyle.
En sık.
Evet, evet. Toplar damar sistemi bacaklardan hızlıca akciğere ulaşır ve emboliyle karşı karşıya kalabiliriz. Öyle bir şüphede doğduğunda veya en azından tanıdan şüphelenildiğinde nelerin yapılması gerekiri Müdahale eden hekimin de bilmesi gerek.
Şimdi hocam tabii depremden kurtulmak çok önemli ama bu tür sağlık sorunlarıyla baş etmek, baş edebiliyor olmak iyi bir tabii planlamayla, yönetimle e, herhalde mümkün olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi neyse ki e, deneyimli ve e, bilgili insan gücümüz yüksek. Yani her aşamada. Sadece hekim e, cephesinde demiyorum ben. Ve bunla, ya, bütün vatandaşlarımız cansiperhane, elinden gelenin en iyisini yapma derdinde.
Çok, evet. Evet hocam, evet.
Dolayısıyla organizasyon konusunda tabii ki bu kadar büyük bir faciada dezorganizasyonlar olacaktır. Çok büyük. Ölçüsü yok, hiçbir şeyle mukayese edilemiyor.
Maalesef, maalesef.
Çok büyük. Ama o iyi niyet, o çaba bir takım engellerin, yaraların kısmen de olsa kısa sürede sarılmasına neden olacaktır diye tahmin ediyorum.
Hocam şimdi bazı akciğer hastalıkları kronik seyrediyor ve aslında tüm hayatı etkileyebilen hastalıklar ki biz programlarımızda zaman zaman yer veriyoruz zaten.
Evet. Evet.
Ama bu tür doğal afetler tabii deprem gibi yani gerçekten hem fiziksel hem psikolojik pek çok farklı etkisini konuşuyoruz programlarımızda. E, kronik süreçte olan kişiler e, olumsuz etkilenme yönünde nedir riskleri hocam önümüzdeki günler için tabii daha e, uzun vadede?
Ee, biz bunu Covid döneminde de çok söyledik. İlaçlar aksatılmasın. Yani e, kronik ilaç erişimi çok kıymetli.
İlaç erişimi çok kıymetli.
İlaç erişimi şu anda raporları e, yenileme ihtiyacı yok. Direkt e, bütün hekimler yazabiliyor. Dolayısıyla K O A H ve astım grubu hastalarımız nefes açıcı ilaçlarını şu hengamede lütfen aksatmasınlar. Çünkü akut bronkospazm, yani havayolu daralması hastalarda atak nedenidir, enfeksiyona yatkınlık nedenidir. Ee, işte tabii ki bu kadar derin yaraların içinde sigara içmeyin mesajını vermekten aslında ben birazcık çekiniyorum ama içmeyin. Lütfen içmeyin. Çünkü tetiklemesin.
Tetiklemesin. Evet.
Yani duman altı olmayın. Zaten koşullar çok zor. Bir de kendi ekarte edebileceğimiz, bertaraf edebileceğimiz olumsuzlukları bertaraf edelim. Ve el birliğiyle en iyiye nasıl artık ulaşabiliriz? Olan oldu demek istemiyorum ama yani maalesef çok çok ağır bir sorun yaşıyoruz.
Ama en azından bunları iyi yönetelim değil mi hocam?
Bunu ne şekilde hafifletebiliriz, ne şekilde yönetebiliriz?
Evet.
Ee, danışma platformları her dernek kurdu. Yani her dernek, Psikiyatri Derneği nasıl ruhsal sağlık yönetilir danışma platformu kurdu.
Çok önemli hocam. Tabii.
Göğüs dernekleri akciğer sağlığı nasıl yönetilir? Bir tık mesafede, bir telefon mesafesinde. Yardımcı olmak üzere atanmış uzmanlarımız var.
Yani kafalarının karıştığı noktada hemen bir uzaklı, uzak olmayan bir mesafeyle yardım alabilirler. Dolayısıyla bunlardan çekinmeden, imtina etmeden sorunları yönetebilmek konusunda da yardım istesinler.
Hocam, Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği olarak bir aslında metin hazırladınız e, ve
Yani aslında kısa, algoritma diyelim. Hani çok hani acil yaklaşım.
algoritma, burada aslında neler yapılacağı değil mi?
Evet, evet. Ya, aynen öyle.
Acil durumda neler yapılabilir?
Acil durumlarda neler yapılacak? Acil durum tanısını akciğer açısından ne şekilde koyabiliriz? Hangi durumlar bizde aciliyeti yansıtır veya aciliyeti akla getirir? Biz de o sırada ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız ki çok da hayati dedik.
Evet. Evet.
E, hocam tabii sayfanızdan buna ulaşmak mümkün. Tabii sosyal medya aracılığıyla değil mi?
Olacak. Olacak. Hepsini tabii ki.
Zaten bunlar.
Tabii ki.
Ama e, şu süreçte özellikle aslında her yaş grubu için önemli diyebilir miyiz hocam bunu?
Aynen öyle. Zaten e, uzmanlık derneğimizde on dokuz tane çalışma grubu var ve bizim çocuk koordinasyon grubumuz da var.
Evet.
Çocuk göğüs hastalıkları, göğüs cerrahisi koordinasyon grubu var. Ben göğüs cerrahları açısından hiç mesaj vermemeye özen gösterdim ama pnömotoraks dediğimiz toraks travmaları, hava ve kanamalar akciğer içine, onlar da cerrahların esasında müdahale ettiği durumlar. Çocuklar ayrı bir e, yönetilmesi gereken e, grup, e, çok fazla kendini ifade edemeyecek bir grup.
Konu başlığı. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla e, onlarla ilişkili her açıdan e, uygun algoritmalar, e, yol haritaları vermeye elimizden geldiğince çabalıyoruz.
Hocam güzel bir izleyici sorumuz var aslında. Stresin astımla ilişkisini sormuş bir izleyicimiz. Tabii şimdi biz yani depremi uzaktan izleyen kişileriz ama stres ve tabii ki ağır bir psikolojik travma içindeyiz. Bu süreçler böyle astım hastalığını özellikle tetikler mi?
Evet. Tabii pek çok tetikleyen faktör var astımı. Listesi geniş. Çevresel pek çok risk faktörü var. Ya stres bunlardan bir tanesi tabii ama sadece stresle sınırlı değil. Olumsuz çevre koşulları da astımı tetikler. Ve hatta bizim çevre meslek çalışma grubumuz vardır.
Hı hı.
Çevrenin nasıl düzenleneceği özellikle depremde e, önemli başlıklarla iletilmeye çalışılır, ana noktalarla. E, alerjenler, e, şimdi e, nasıl yardım toplayan e, platformlar kirli ve eski göndermeyin diyor. Onlar çok fazla alerjen de içerebilirler.
Evet.
Yani hani buna benzer pek çok faktör var.
Hmm.
Olayın spektrumu, yelpazesi çok geniş. Bu hesapları küçük de olsa yapmak lazım.
Çok önemli.
Hijyen çok önemli, temizlik çok önemli, akciğer sağlığı için çok önemli bunlar.
Çok, çok.
Yani bütün bunlara dikkat etmek lazım ama stres tetikler miden bu noktaya geldik.
Hı hı hı.
Konu konuyu açıyor. Evet, stres astımı tetikler tabii.
Tetikler ve e, astım aslında hem çocuklarda hem yetişkinlerde.
Evet, tabii tabii.
İki grupta da değil mi hocam?
Aynen öyle.
Önemli bir kronik hastalık.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani çocuklukta başlar, genetik risk faktörlerinin varlığında erişkinliğe kadar devam eder. Yüksek sıklıktadır aynı zamanda. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için, zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Sağlıklı bir gün diliyoruz sizlere. Hoşça kalın.